Bu arada buraya adam atlamamış. İyi güzel. Bugün de boş yapacağız o zaman. Aha.
Aa, ya şom ağzını.
Oğlum ben harbi niye şomazlıyım lan?
Ya tabii.
Selamlar gençler. Bugün iki noob olarak bakalım arena gireceğiz. Ne yapabileceğiz? Bu arada yanımda Berke var. Hoş geldin reis.
Hoş bulduk.
Videoya geçmeden önce like ve yorum bırakmayı, kanalda yeniyseniz de abone olmayı unutmayın. Bir de beni seviyorsanız içerik mağazasından bir şey almadan önce use code yt_hesoyam kodunu kullanmayı unutmayın. Kullananları video çıkartıyorum demek isterdim ama kullananlar <laughs> yok maalesef. En azından bir şey çekip bana ulaşan yok. Her neyse daha fazla uzatmıyorum, direkt videoya geçelim. Şimdi Berkem yine benim main yere gidelim kankam. Zaten arena oynuyoruz, safe oynayalım.
0 puan.
Zaten adam vuramıyoruz. Bari sıralamaya girelim, puan kasalım. Bu arada gençler lobideki girişi main skinimle yaptım ama sonra maça girmede zar tut bir şeyler oldu. Ben de hero skinini aldım. Yani hero skinimi aldığıma bakmayın gençler. Cool görünsün diye aldım. Yoksa iyi oynadım falan yok. Tryhard falan oynayamıyorum maalesef ki. Eski oyuncuyuz ama maalesef güzel oynayamıyoruz. Bu arada az önce kıt küt sesi parmaklarımı kıtlattım. Bakın tekrar kıtlatayım mesela. Severim parmak kıtlatmayı.
Çok çok boş yaptım. Bu ne bu?
Her neyse gençler, zaten benim boş yaptığım için izliyorsunuz. Şöyle biz devam edelim. Şuradan efendime söyleyeyim. Oğlum kaplamalar yüklenmedi daha ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Her neyse sorun yok arkadaşlar. Hop şöyle şunları bir temizleyelim. İki tane big çıktı, direkt basıyorum. Bu arada büyük ihtimalle önerilenlerden falan gören biri beni diyecek ki bu ne boş çocukmuş falan diyecek. Haklı yani. Pompalı çıktı, istersen al.
<laughs>
Gençler böyle bazen modumda oluyorum. Bazen de hiç enerjim olmuyor. Direkt falan yapıp direkt videoya giriyorum, çekiyorum falan. Bazen de böyle boş yapasım geliyor. Hangi halimi seviyorsunuz? Bir yorumlara yazın bakayım ya. Allah, arkada annem hapşurdu, <laughs> inşallah ses gelmemiştir. Geldi mi kanka sana?
Geldi.
Geldi mi? Neyse orayı keserim.
Nasıl buraya?
Hop şuradan da okumuzu, yayımızı, bir şeylerimizi aldıktan sonra. Bu arada kanka elmaları al bak. Elmalar aşırı OP. Bayağı çıkıyor buradan da. Bak bir daha hapşurdu. <laughs> Anne ne yapıyorsun anne ya Allah'ım. Adam.
Hazreti Adem mi olmak istiyorsun?
Lan bir daha hapşurdu annem. Annem korona mı acaba? Kanka adam var. Nerede olduğunu çözemedim henüz.
Geliyorum.
Hızlı ol, hızlı seri gel. Berke çok net ses alıyorum kankam. Tamam crackledim. Zaten 20 27 ne denir lan ona? Aa crackledim, şimdi crackledim. Aa bir can aldım. Bu arada aim'im o kadar iyi değil normalde.
Helal. Üstünü ara.
Bilmiyorum neler oldu, bir şeyler oldu. Kanka sen üstünü ara ara hallet.
Üstünü arıyorum ben. Son vuruş atmasa olur mu? Ben bunu işkence etmek istiyorum.
Tamam bekle, arkadaşı geldi. Geldi arkadaşı kankam, tam şurada.
Bak nerede bu?
Bam ba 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 ba.
Ay kaçmış.
Tamam iyi. Boss geliyor herhalde.
Ulan bütün her şeyi sömürmüşsün ya. Fransız gibi.
Şöyle kayıtta mıyız diye baktım, eyvallah kankam, ben biliyorsun yani benim için loot arkadaşlıktan önemlidir.
Allah Fransız.
O bu arada Big var. Big'i alabilirsen temiz olur.
Sen al ya. Ben bir arıyorum.
Big'i mi alayım? Hangisini salayım? Bence bunu salayım gençler. Zaten balık var. Tıt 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 tıt.
Hangisi o?
Oo mini de varmış.
Çupra.
Kankam balıkçı al.
Ben biriktiriyorum mini full.
Heh mini. O zaman ha full mü? Tamam. Gençler.
Aa ne oluyor lan?
Ne oldu?
Lan yine lastik oldum.
Ya Allah'ım manyak mısın ya?
Atlamayı denesene.
Hadi lan dur deneyeceğim. Harbi oluyorsa bu arada olay çıkar.
Ha, olmuyor kanka.
Yok tabii yemiyormuş.
Gençler bu oyunda hızlı olmanız gerekiyor şak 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 diye ama maalesef ki 60 FPS'te bu iş biraz zor. Bu arada benim gibi 60 FPS oynayan hala var mı oyunu, bir yazın. Bir ben mi kaldım? Aa, arkada planör sesi geliyor bak, almadım ama şey neydi lan bunun adı?
Tavuk.
<laughs> Tavuk ne alaka ya? Hayır. Ses efektlerini görselleştirde gözüktü.
Tavuk işte.
Bak adam sıkıyor mesela. Aha gördüm gördüm. Gel sen bana mı sıkıyorsun sen?
Ulan ırkçılık yapıyor bize.
Burada iki kere 40 42 yedi kankam, koş.
Gel gel bunlar da benim
Koş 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 koş.
Herif beni görmüyor oğlum.
Abi hiç vuramadım, hiç vuramadım.
Ah gördü. Ulan şom ağzınızda.
Bekle Berke, bekle Berke, bekle Berke, bekle Berke.
Rek.
Sana geliyor. Vurdum, crackledim, vurdum, crackledim. Nerede lan bu?
Oha bu hangi silah lan? Uzak dal heriflere. Çok OP silahtan var.
Oha! Harbi çok OP bir silahları varmış. Helal olsun lan sana.
De böyle yani.
Koca yürekli Berke etrafını kapatmadan kaldırıyor. Şimdi snipe yiyecek.
Korkanın çocuğu.
Ya, aa!
Ah! Ah yedim.
Dedim sana, dedim sana.
Lan niye bu kadar şomazlısın oğlum sen?
<laughs> Mini sal, mini sal, hiçbir şey yapamam, mini sal. Hala kapatmıyor, akıllanmıyor Berke de ha.
Ah.
Hadi Berke, o sıkan adama.
Önümdeler.
Nerede?
Ahırda.
Nerede? İşaret ver, işaret ver.
Şu önümüzdeki ahırda.
Aa, adam heal basıyor.
Tutuyor arkadaşını. Darla darla darla. 18 ya da.
Abi ne oluyor?
Mermi bitti.
Ne oluyor?
Ama 2v1 be.
Bak ya, kanserin oyuncu ya.
Hey, GG's bro.
Bu arada arena puanları sıfırlanmış gençler. 100 puanım var şu anda gördüğünüz gibi. Daha yeni girmişim, ben şu an fark ettim. Genelde arena kasmam, beni bilen bilir zaten. Ama yeni bilgisayar alayım, oyunu rekabetçi oynayacağım.
Rekabetçi yaşam.
Ama şu an için gençler bu imkansız, 60 FPS'te çok zor çünkü millet en az 144 Hz'le oynuyor. Arena kasanlar yani. O yüzden sıkıntı. Sıkıntı gençler.
Buralar.
Aynen bro. Bro değil. Pro. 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 Lan shotgun'dan sektim ya. Ben niye böyle bir şey yaptım? Of, mavi shotgun yalarım.
Noob Hesoyam. Adam indi mi?
Hesoyam noob mu gençler?
Adam indi mi?
Adam indi mi? Vallahi hiç görmedim kankam, dikkat etmedim. Benim gördüğüm tek bir adam var, o da sensin.
Eyvallah genç.
Mini bul, seri mini bul. Bak o kadar övdüm, seri mini bul. Var mı?
Buldum zaten.
Helal, ver. Sezdim.
Lan bir tane.
Yemin ediyorum sezdim. Son anda bıraktım bilgi içmeyi. Gençler oyunu seri oynuyoruz da adamları vuramıyoruz ya. Niye böyle oluyor? Gerçi oyunda benim delay var gençler. Diğer videolarımı izleyenler bilir zaten. 50 kere her videoda söylüyorum, artık bunu almışsınızdır ama. Bana da verin abi 240 Hz monitör, 240 FPS'i. Ben de vurayım, çatır çutur win alayım yani, yanlış mıyım gençler? Adam var mı? Belki önden gitme bak, öleceksin şimdi. Tet tet tet.
Sorun yok yani.
Arena takım oyunudur genç adam.
Biz ölümü göze alarak gidiyoruz.
<laughs> Sonra ölüyoruz. Gökberk ben sıkıldım, ben çıkıyorum kanka diyorsun.
O efsanevi chest'i bana salmışsın eyvallah lan.
Aa, açalım bakalım. Bu arada buraya adam atlamamış. İyi güzel. Bugün de boş yapacağız o zaman. Aha.
Aa ya şom ağzını.
Oğlum ben harbi niye şom ağızlıyım lan? Biri crack, biri crack, bir can. Kanka sendeki bir can, sendeki bir can ya.
Adam atlamış dediği anda geldi buraya.
Crack, o da crack. Ağzına mermim yok ki ya.
White yiyor.
Hadi Berke yap işler.
Herif bir can oğlum.
Nak bir nak.
Yok adam kaçıyor oğlum.
Tamam biri cici.
Aldık. Nice.
Aldın mı?
İkisi de öldü, ikisi de öldü. Aldık aldık rahat.
Helal olsun be sana. Helal olsun be. Sen bu oyunu oynuyorsun be Berke.
Hamsi de var.
Hamsi severiz. Ver bakayım biriktireyim ben hamsileri.
Ben yiyeyim mi ya hamsiye?
Yiyemezsin ki kanka hamsiyi.
Ya boş ver, ben biriktireyim hamsiye.
Elindeki hamsi değil lan, elindekinden bahsediyorsan.
Hamsi işte bu.
<laughs> Hayır oğlum, o slurpfish.
Tam levrek olsun, hadi levrek olsun.
<laughs> Hadi levrek ol. Hadi kırmayın gençler Berke'yi.
Ne inatlaşırsın be.
Levrek olsun ona da. Oğlum bu silah mermisi çok hızlı bitiyor ya. İki şarjörlü pompalı mı olur anasını satayım? Yapım var mı kanka? Yapı yok bende. Patates olabiliriz.
Ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Harbi mi? Ha bu arada Berke'nin bir lafı vardır gençler. Beğendiysen beğen, beğenmediysen ikile yani.
Lan arkaya mehter koysana.
Sen bana...
Bak göster buraya, arkaya mehter koyalım.
Mehter telifli, telifli kankam. Telifli şarkı.
Tam 6 saniye boyunca koyarsın.
Tamam hadi koydum. Bu arada o seni yok eder kanka. Heh okey helal. O iyi, onu ben bir çalayım derken Berke yine ping farkıyla dızladı yine. Ulan Berke yine dızlıyor ha. Adam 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 Berkem.
Kuleye çık, kuleye çık.
Ne kulesi Berkek?
Kuleye çık oğlum.
Tam tepeye çıkıyorum, tepeye çıkıyorum, bekle beni. Kanka şuradan uçup gidelim mi, ne diyorsun?
Baba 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 baba.
Gel şuradan uç git ya, gel gel gel.
Sağ tarafa doğru mu?
Gel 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 şöyle. Abi hala oradalar ya.
Bir yerden.
Abi bu crosshair niye kapanmıyor? Adamın tam üstüne tutuyorum bakın, tam üstüne.
Ay 23 vurdum.
Ya ben yok ya, ben yok yani. Bu AR'yi çeviremiyorum. 4 tane şeyim var mı? Bak yine şey diyorum onun ismine. Adam.
Ya yok bu.
Bak mermim kalmadı yine ya.
Herif ölümsüz çıktı usta.
2 vurdum. Nerede la adam?
Crack.
Aldım.
Crack.
Oy Gold Scar. Bu sefer ben dızladım. Bu arada AR istedim, Gold Scar çıktı.
Yazdım.
Allah'ım başka ne istesem vereceksin.
Bilgisayar. <laughs>
Kesin bu arada kesin verirdi yani. Odunun biraz varsa atsana, hiç yok.
Nasıl sayılır?
Hiç yok kanka.
Tamam hadi vereyim abi.
<laughs> Ağlama diyor eyvallah ya, takım arkadaşına bak.
Tamam hadi abi.
<laughs> Zorlama alıyoruz anasını satayım.
Unutulmuş bak. Ey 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 ey.
Aa o çok güzel şarkı, hadi onu söyleyelim. Unutulmak
Hayat aşkı lan. Aa telif lan oğlum, telif yedim bu video telif.
Oğlum la onun şarkı sözü yok ki, neyinden telif yiyeceğim.
Ey ey ey.
Bu arada o şarkıyı bilmeyenler için tam buraya koyacağım.
Onun şey sözü var.
Bilmeyenler çok şey kaybetmiş yani. 2-3 saniye koyarım, telif yemem.
Bu arada onun sözleri var ha, haberin olsun.
Nasıl yok oğlum? E mi şarkı sözü yani?
Unutulmuş bak ey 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 hayat aşkı lan. Unutulmuş bak ey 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 hayat ey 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 hayat aşkı.
<laughs> Oğlum çok saçma bir video oluyor ama hadi bakalım. Zalim.
Başlığı en boş videom yapsana.
Yok kanka, başlık arena kasıyoruz. <laughs> Yalnız başlık dışında her şeyi yaptık şu an. Bu arada gençler bu videonun thumbnail'ına falan bayağı uğraştım. Yeni bir thumbnail şekli keşfettim. Bir yazın bakalım thumbnail'ı beğendiniz mi beğenmediniz mi? Güzel olmuş mu olmamış mı? Eski halim bu yeni halim bir yazın bakalım yorumlara. Bu arada Twitch'i, Instagram falan takip etmeyi de unutmayın. Instagram'da kanalla ilgili önemli anketler yapıyorum. Twitch'te de yayın açıyorum, sizlerle oynuyorum. Oraya alta boşa koymadık yani, bir takip ederseniz sevinirim.
Bu abimizi işe aldım.
İşe mi aldın lan?
Çalış şöyle.
Boşuna boşuna altın harcadın işte belki. Belki bu arada yakın dur kanka bana, her an adam olabilir. Unutulduk bak.
Ulan civciv yukarıda.
Ben biliyorum var ya, böyle boş boş gezince çıkan ilk adamı ölüyoruz. O 60 coşu gelmiş, temiz.
Lan civciv alanı alacaksınız bir de.
Civciv götünü kaldırana kadar. Bu arada gençler arena videosu mu isterseniz public maç videosu mu bir yazın bakalım yorumlara. Eğer isterseniz 60 FPS'te de olsa arena kasmaya çalışacağım. Hiç problem yok.
Oğlum şimdi bu oyunda fizik var ya, ev yanıyor ya. Şu nasıl ev yakmıyor?
Harbi lan, dur bakayım. Lan çekil lan ayıcık.
Bunu diyorum ben işte.
Bakayım.
Lan kırdın. Adam kırmış.
Ne?
Ulan civciv. Tamam adam değil.
Gereksiz yere gel. Aa adam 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 Berke. Dibimizde dibimizde dibimizde.
Tamam geldim. Amık civciv yüzünden hepsi.
Oha bunlar 3 kişi. Berke biri crack biri crack bir can bir can bir can. Şu arkadaş bir can.
Nasıl 3 kişi oğlum?
Yemin ediyorum bir can Berke.
Go arena.
Berke koş bir can. Alttaki bir can kanka. Alttaki bir can. Alttakine koy. Öyle işte.
Kaçtı oğlum.
Ben göstereceğim lan size. Öyle kaçmayla oluyor muymuş bu işler? Unutulduk bak.
A safe. Az siktir.
Ya abi oradan da vur ya. Oradan da vur ya.
Heso ölmez. Safe'e koş. Safe'e koş. Önümde adam.
Vurdum vurdum vurdum. 46 mı ne yedi?
Crack.
Nerede la bu?
Ulan civciv hadi bir şey yap.
Hadi civciv.
Burada.
Boşuna mı aldık seni? Nerede kanka?
Nak. Son shot.
Helal. Berke bak adamların yapısının orada şeye basıyorsun.
Ya bir şey olmaz. Sakin ol ya, kanser etti beni.
Bu arkadaş burada bir yerde pusuyor kanka, haberin olsun.
Valla.
La hadi civciv bir şey yap, adamı seziyorsun mu, ne yapıyorsun?
Tamam ben bir
Adam burada pusuyor, inanılmaz.
Sarı civciv.
Tavuk.
Aa, tavuğu öldürme. Hayır tavuk.
Öldürdüm bile kanka. Adamın ayak sesi.
Tavuğum.
Burada gördüm. Tamam aldım.
Helal.
Kanka tavuk var istiyorsan.
Tavuğumu verin bana.
Tavuk var, uçarsan ben var seversen. Aa, adam gel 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 şurada.
Hayır lan tavuk gidecek. Tavuk gel amık tavuğu.
Kanka adam var. <laughs> Nasıl tavuğu? Adam var diyorum, tavuk diyor ona.
Lan <laughs> amık tavuğu gel buraya.
Manyak mıdır nedir? Gel şuraya, adam var.
Tavuk beni safe'e çıkardı.
Kanka crack adam. Neredeyse crack ya. Bir vuruşluk cracklik var yani, o kadar söyleyeyim.
Tamam gel.
Kanka artık crack herhalde yani. Ya da ikisi farklı kişi.
Allah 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 Allah.
Evet ikisi farklı kişi.
Lan. Öldüm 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 canım yok.
Berke senin ben yapacağın işe. Berke senin ben.
Oğlum rush diyor şuna bak rushlamıyorum. Ne yapayım ben?
Gel kardeşim benim.
Amık civciv bir şey yap.
Oha! Neyle vuruyor bu arkadaş ya? Şimdi 12 tane minimi kusura bakmayın onlara yediremem gençler. O!
Okunmuş silahı var mı?
<laughs> Okunmuş silah var harbi. Anladım abi ya. Neyse gençler bu videoyu da burada bitireyim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like ve yorum bırakmayı, kanalda yeniyseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Evet bu farklı bir YouTuber'ın kapanıştı ama her neyse.